Hazar Şadoğlu Aslan amacından saptı. Çünkü Reyyan'a karşı saplantılı bir zaafı oluştu. Üstelik şimdi daha da tehlikeli çünkü bir akıl hastalığı var. Ben de yeni öğrendim. Bir süredir ilaçlarını almıyor. Aslan o konakta yaşayabilmek için bir plan yaptı. Bir şekilde orada kalacak. Reyyan'la Miran tehlikede. Gidip evlatlarımızı oradan çıkar. Miran babasının sen olduğunu öğrenmedikçe bu tehlike bitmeyecek.
Hayırdır Esma? Niye sofrayı buraya kurdunuz?
Ee, yemeğe bir misafirimiz gelecekmiş de Miran Bey oğlum öyle istedi.
Kimmiş o misafir?
Herkese iyi akşamlar.
Aslan, iyi misin?
İyiyim. Gelirken tatlı aldım.
Hayırdır torunum? Hangi rüzgar savurdu seni buraya?
Haberin yok galiba babaanne. Ailemin evine yemeğe davet edildim. Misafir olarak.
Kimsenin haberinin olmaması benim hatam. Hepimiz için yeni bir durum ama alışacağız. Sen geç buyur.
Gel oğlum gel.
Babaanne.
O zaman hoş geldin torun. Afiyet olsun.
Başlamadan önce söylemek istediğim bir şeyler var. Kim olduğumu öğrendikten sonra hep bu konakta ailemle birlikte olmanın hayalini kurdum. Biraz geç oldu ama şu anda hayallerimden birindeyim. Davetin için teşekkür ederim Miran.
Geçmişte yaşananların bugün telafisi olmaz derler. Ama ben umudumu yitirmek istemiyorum. Çünkü mahkum olduğum o yalnızlıkta beni ayakta tutan tek şey oydu. Sana da teşekkür ederim babaanne. Bu da senin için.
Azize Hanım, açmayacak mısın?
Yemeği bölmeyelim şimdi, ben sonra bakarım.
Aç lütfen babaanne. Beğenecek misin merak ediyorum. Sonuçta sizleri tam olarak tanımadığım için.
Ayna mı aldın Aslan? İyi düşünmüşsün. Şans getirir derler. Sana senden daha değerli bir hediye veremem demek. Değil mi?
Ayna insanın yüzündeki maskeyi düşüren tek şeydir. Ona bakmak cesaret ister. Dikkatli baktığında kendini görürsün. Ama ancak dürüstçe baktığında yüzündeki maske yok olur.
Ona dürüstçe bakacağımdan emin olabilirsin Aslan. Afiyet olsun herkese.
Afiyet olsun.
Oğlum iyi misin sen?
Sana hangisinden servis yapayım? Yani ne istersin, ne seversin tam bilemedim ama. Böyle sevdiğin, istediğin bir şeyden servis yapayım.
Bilemezsin tabii Esma Hanım. Nereden bileceksin ki? Ben bu konakta mı yaşadım? Ben Miran'la, Fırat'la, ablamla burada mı büyüdüm? Sen benim ne sevdiğimi nereden bileceksin?
Aslan, sen pek iyi değilsin herhalde. Bir yüzünü yıka, açılırsın. Asiye, Aslan Bey'e yolu gösterin.
Miran pek iyi görünmüyor gibi. Bir gitsek mi ardından?
Şu ana kadar her şey güzeldi. Ama bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.